Burası tam bir üretim konseptine dönmüş, ben söyleyeyim yani.
Kesinlikle.
Burada çok çok güzel ürünler var yani.
Sağ olsunlar hocalarımız. Teşekkürler.
Çumra'da kadın istihdamına katkı sağlayacak KOP'la Çatalhöyük Kadınları Üretiyor projesi kapsamında ev tekstil atölyesinin açılışı gerçekleştirildi. KOP idaresinin toplumun her kesimine dokunduğunu ifade eden KOP Başkanı Mahmut Sami Şahin şunları kaydetti.
Uygulayıcı kuruluşlarımız, paydaşlarımız, gerek Milli Eğitim Müdürlüğü olsun, diğer il müdürlüklerimiz olsun, gerek belediyelerimiz işbirliği içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde bu projenin bir tarafından tutmak suretiyle işte sizlere, kadınlarımıza bir imkan sunmuş oluyorlar ve bunun sürdürülebilmesi sizlere bağlı.
Çumra Belediye Başkanı Avukat Recep Candansa kadın kursiyerlerin bugün aldıkları mesleki eğitimle yarın iş alanı oluşturabilecek seviyeye gelmelerini hedeflediklerini belirtti.
Daha güzel, daha yaşanabilir bir ilçe olması noktasında irili ufaklı projelerimizde çalışmaya devam ediyoruz.
Ev tekstil atölyesi konuşmaların ardından hizmete açıldı. Atölye büyük beğeni topladı.
Biz çok memnunuz.
Memnunsanız biz de
Bize çok iyi geldi burası.
öyle mi? Çok güzel.